Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir <laughs> videoyla sizlerin karşısındayım. Bu sefer bir uyarı değil de hani böyle kendinizi korumanız adına yapacağım bir video olacak. Daha doğrusu bilinçlendirme videosu olacak diyebiliriz. Şimdi Unmineable denilen bir site reklamını gördüm. Yabancı YouTuber, yani mining ile alakalı YouTube'da video çeken insanların sponsorluk aldığı ve işte reklamını yaptığı bir site olarak gördüm. Büyük ihtimal belki TR'de de sponsorluklar olmuştur, bilemiyorum. Yani aslında burada neden bunu kullanmamanız daha mantıklı olur. Böyle bir şeye denk gelip de sistemlerinizi, riglerinizi bunlara bağlamamanız adına sizlere bir video çekmiş olacağım bu videoda. Neden bunu yapmamanız gerektiğiyle alakalı. Hani siteyi kötülemek olmasın, yanlış da anlaşılmasın. Fakat mantıklı mı değil mi onu tartışacağız. Şimdi Unmineable diye bir site çıktı arkadaşlar. Bu sitenin size vaat ettiği şey şu, diyor ki ben diyor kazılamayan coinleri diyor size kazdırabilirim diyor. Böyle bir sistem tasarladım diyor. Siz diyor kazılamayan coinleri benim diyor sistemde kazabilirsiniz diyor. Mantıklı mı onu tartışacağız. Mesela PancakeSwap, yani Cake coin'ini ben diyor sana diyor kazdırabilirim istersen diyor. Peki nasıl kazdırabilir? Ona bir bakalım. Şimdi arkadaşlar diyor ki Ethereum hash üzerinden, ETH hash üzerinden, Kapu yani Raven algoritması üzerinden ya da RandomX algoritması üzerinden kazdırabilirim diyor. Biz şimdi bu örneklemeyi Ethereum hash üzerinden yapacağız. Bu arada hani 4 GB üstü kartlar için bu videoyu anlatıyorum diyebiliriz. Çünkü atıyorum sizin işte 4 GB altı 3 GB ya da Ethereum kazanmayacak coinleriniz de yani ETC ya da Kapu kazmaktansa, yani Raven ya da ETC kazmaktansa bunu kazmanız mantıklı mı? Ona da bir bakarız olmadı video sonuna doğru. Fakat önce Ethereum'la başlayacağız. Örneklendirme olarak ben kendi kartlarımdan örneklendireceğim. Burada benim arkadaşlar şu an 134.8. Şu an video aldığım için diğer kart bana lazım. O yüzden bağlı olan 134.8 hash rate ile, hatta direkt 134 yapalım. Kazançları bir hesaplayalım bakalım. 134 Ethereum hash rate'inde 134 MH kazan bir sistemi ben Cake kazmak için kullandığımda Unmineable üzerinde bana diyor ki 15.24 Cake vereceğini iletiyor. Hemen bir bakalım arkadaşlar. 15.24 Cake ne kadar ediyor? Cake'in şu anki fiyatına bakalım. Cake'in şu anki fiyatı arkadaşlar 19.04'müş. Çarpı 19.04 Hesap yaptığımız zaman 290 dolar bana para vereceğini söylüyor. Yani 290 dolarlık şu anki güncel fiyat üzerinden Cake vereceğini söylüyor. Aslında yani bana 15.24 Cake vereceğini söylüyor. Peki ben aynı şekilde Ethereum Hash'te 134 MH aldığım zaman bir What to Mine'dan bakalım. Bana Ethereum'un daha kazançlı olabileceğini söylüyor. 10.64 dolar veriyormuş. 10.64 dolar günlük çarpı 30 yaptığımızda 319 dolarlık bir kazanç getiriyor. Yani aslında burada 30 dolarlık bir zararınız oluyor Cake kazdığınız için. Diyeceksiniz ki şimdi Ethereum kazdığımızda da transaction fee var falan. Bu kadar yani 30 dolarlık bir transaction fee yok arkadaşlar. Yani 5 dolar, belki 6 dolar evet ama 30 dolarlık yok. Ve bu şu an Ethereum'un fiyatı 4349 olduğu için, 4400 olduğu için böyle bir durum söz konusu. Aslında 4400 değil de 4.5 4600'lerdeyken Ethereum'un fiyatı bu fark çok çok daha farklı oluyor. Çünkü Cake'in fiyatı Ethereum kadar artmadığı için, yani fiyat olarak, fiyat bazında birim fiyatı olarak değil de artış olarak, yüzde olarak artmadığı için. O yüzden hani unmineable diye bir hani bir tavsiye videosu vesaire görürseniz mantıksız olduğunu düşünebilirsiniz. Mesela başka ne kazdırtıyor olabilir? Hani şöyle fiyatı biraz daha böyle düz olanlardan hesaplamak daha kolay olur. Sol diyor mesela. Kaçtı bizim 134 MH'ımız vardı. 134 MH'da da bize 1.18 sol vereceğini iletiyor. Hemen solun fiyatına bakalım. Solun fiyatı da şu an 245'miş. Hemen şuradan kaçtı vereceği? 1.18. 1.18 çarpı 245'ti solun fiyatı. 290 dolarlık. Yani diyor ki sen diyor sol de kazsan, işte cake de kazsan benim sistemimde ben sana işte 134 MH'a yaklaşık olarak 290 dolarlık bir kazanç sağlarım diyor. Bilginiz olsun. Bu Mineable'da yani tavsiye etmiyorum açıkçası. Yani burada herhangi bir şey kazacağız, kazılamayan bir coin kazacağız. İşte bunların fiyatları çok tavan yapacak gibi düşünebilirsiniz mantıken ama detayına indiğiniz zaman iş böyle değil. Yani Shiba da kazdırtabiliyor size. Aslında 134 MH'ı alıyor. Size işte atıyorum bu kadar ta işte 479 bin Shiba veriyor. Bu da işte yani yine bir çok yüksek ihtimalle şeye tekabül edecek. 290'a tekabül edecek. Çok küsuratlı olduğu için hesaplamıyorum. Yani bunu yapmak yerine şunu yapın arkadaşlar. Ethereum kazın. 330 dolar mı aldınız o ay Ethereum'dan?
Satın Ethereum'u 330 dolarlık Shiba alın. Niye 30 dolara bunlara veresiniz? Yani bu siteye veresiniz. Bunun size bir faydası yok. Yani yine Shiba kazın ama Ethereum kazın, yine Shiba alın istiyorsanız ya da başka bir şey. Yani yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Bu sadece işte Cake alın, Chilizz alın, Holo alın. Buradaki coinlerden bahsediyorum. Bunlardan herhangi bir tanesini aldığınızda direkt Tether de kazdırtabiliyor bak. 134 MH kazdığın zaman 290 Tether veririm diyor. E zaten ben Ethereum kazsam bana 330 veriyordu. Niye ben 30 dolarımı size vereyim? Yani bunu düşünebilirsiniz. Ha, şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela ETC hash olarak bakalım. Yani ETC hash'te ne kazandırabilir? Ethereum Classic'te yani. Şuradan ETC'yi bulalım. Çıkartmadı nedense. Ha, şöyle hesaplamak lazım tabii. Buraya yazdık. Mesela örnek bir şey yapalım. 2060 normalde bir tane 2060 tabii. ETC işte 30 veriyor. Ethereum hash rate'inde 30 MH veriyor. Mesela Kapuva bakalım. 18 veriyormuş Kapu'da. Ben Kapu'la 18 MH alıyor olmuş olsam bana aylık 49 dolar veriyormuş. Fakat ben zaten Raven kassam kaç para kazanıyormuşum ona bakalım. Ben Raven kassam bana zaten 2.13 dolar veriyor günlük. Hadi 2 desem 30 da çarpsam zaten 60 dolar. E burası bana 49 dolar veriyordu. Yani ben 11 doları direkt olarak bu arkadaşlara hediye etmiş oluyorum. Buradan herhangi bir coin'i kazdığımda. Bunun sistemi nedir? Size arkadaşlar Ethereum hashrate Ethereum kazdırıyor aslında. Sonra Ethereum'ları büyük ihtimal alıyor ve size işte atıyorum Shiba gönderiyor. Yani oradaki fark da onların komisyonu oluyor. Siz zaten bunu kendiniz de yaparsınız. Yani Ethereum kazarsınız. Ethereum'dan parayı aldıktan sonra Ethereum satarsınız. O parayla gidip işte Shiba, şubu bilmem ne herhangi bir şey alabilirsiniz. Ha, aynı fiyatı vermiş olsa diyeceğim ki mantıklı olabilir. Neden? İşte Ethereum'da transaction fee'ler var. E, işte senden 5-6 dolar bir komisyon ücreti alıyor. Ya da ne bileyim işte Shiba o sıra artıyor ve günlük Shiba alabiliyorsun gibi durumlar olsa, direkt birebir aynısını verse mantıklı ama zaten adamlar birebir aynısını vermez. Niye size hani neden böyle bir kıyak geçsinler mantıken? Yani aynı transaction fee'yi o da ödeyecek sonuçta siz ödemeseniz bile. O yüzden mantıksız olacağı için de zaten aradaki o farkı kendilerine kar olarak alıyorlar. Hak ediyorlar mı hak etmiyorlar mı? Yani o nasıl bir şey demeyeyim, hani firmayı ya da işte projeyi kötülemeyeyim ama sizin açınızdan mantıksız. Çünkü siz bu mining işini yaptığınız zaman para kazanmak için yapıyorsunuz. İşte 134 MH'ınızda size 30 dolarınızı kendi alıp size Shiba veriyorsa 30 dolar eksik Shiba'nız olacak. Shiba'nın zaten yükseldiği durumda siz 30 dolar fazla almış olsanız daha çok kar edeceksiniz. Neden onlara veresiniz diyebilirim size. Eee Durumlar böyle yani unmineable'ı kullanmayın. Herhangi bir işte kazılmayan coin kazacağım ben. Gideceğim Dogecoin kazacağım. 134 MH'da Dogecoin kazacağım. E sana verecek 111.31 dolar. 1131 Doge verecek. E bakalım abi Doge'miz şu an ne kadar? Zaten bak hesabı aynı çıkıyor. Kaç veriyor bize? 11 31 çarpı Doge ne kadar? 0.25 abi. 282 bak Doge'de daha bile az verdi. Az önce 290'dı. Yani ben zaten yani 134 MH'e 330 dolarlık Ethereum kazabiliyorum. Neden gidip bunu kazayım? Şey için mantıklı olabilir belki bir ihtimal diyeceğim ama kapı falan onlar da mantıksız. Çünkü 18 MH'im olacak. 193 verecek. Yani 193 çarpı 0.25 doge desem 48 dolar verecek. E ben zaten 18 MH'da Raven kassam 2.13 alıyordum ya. Kapov'un kendi şeyi olan algoritmanın sahibi Raven kassam 2.13. Yani mantığı kısacası size kendileri Raven, Ethereum ya da ETC kazdırtıyorlar. Karşılığında da Shiba gönderiyorlar. O yüzden dediğim gibi bir de üstüne işte mining fee var. Vesaire vesaire. <laughs> Kendileri de bir mining fee alıyor. O yüzden tavsiye etmiyorum. Kullanmanızı önermiyorum. Hani oldu ki böyle bir acaba bunu kullansak mı, acaba Sol kassak mı, acaba Shiba kassak mı diye düşünmüş olabilirsiniz. Onun yerine gidin Ethereum'u da Raven ya da ETC kazın. Oradaki coinlerinizi satın. Sonrasında da gidin Shiba alın, Solana alın diyorum sizlere. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımda takip edebilirsiniz. YouTube'da canlı yayın açmayı düşünüyorum. Fırsat bulamıyorum sadece. Açarsam da sizleri de beklerim efendim. Görüşmek üzere. Bye bye.